Hazal renkli noktalara devam ediyor. Hala bitiremedik. Değil mi Hazal'ım?
Ben bitiririm, hızlı hızlı yapacağım.
Hızlı hızlı mı yapacaksın? Çok hızlı yapıyor şu anda Hazal. O kadar hızlı yapıyor ki. Uuu, hızlı hızlı yapmaya başladı bile. Aman Allah'ım, elleri ne kadar hızlandı. Aa, aa, aa. Çok hızlı yapıyor bu renkleri.
Bu var mı? Bu var mı?
Yok ama istediğin yere koyabilirsin. Bir şey olmaz, izin veriyorum. Koymayacak mısın? Peki tamam.
Hmm. Ama buralar kaldı.
Kırmızı yapalım. Bak şurada kırmızı bitti mi? Bak şurada var. Al şunu annem.
Ama bu kırmızı değil ki.
Kırmızı değil mi bu?
İki tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Hepsini kırmızı yapmışız biz de, gördün mü?
Ama bir sürü kırmızı olmalı.
Öyle mi?
Hı.
Şuradan alalım o zaman biz. Okus pokus. Kırmızı buradan çıkmadı. Peki buradan çıkacak mı? Aa, buradan çıktı. Kırmızımız çıktı. Al. Hadi koy bakalım. Evet, Hazal o kadar hızlı ki. Aa, çok hızlandı. Ayakları bile hızlandı. Şöyle. Aa. Aa, Hazal o kadar hızlandı ki <laughs> gözleri bile hızlandı. <laughs> Hızlı hızlı, hızlı hızlı. Okus pokus yapacağız ve hemen bitireceğiz. Okus pokus yapacağız. Hemen bitireceğiz değil mi Hazal? Hadi hadi hadi.
Hokus pokus. Hokus pokus. Abrakadabra.
Uuu, çak. <laughs>
Ama burada bir tane daha olmalı kırmızı.
Öyle mi?
Hı hı.
Bitti mi kırmızımız?
Evet.
Aa, şimdi sana bir hokus pokus daha yapayım mı, kırmızı çıksın? Hokus pokus. <laughs> Çekebilir misin?
Hı hı.
Çıkar bakalım.
Çıkarttım.
Aferin sana. Ay, onun arkasında da kalmış biliyor musun? Şurada bak. Oraya da bak. Şurada bir tanemiz kaldı, onu yapıştır.
Değil mi? Yarın yatıyorum.
Evet.
Değil mi? Gece oldu.
Evet, gece olunca yatıyoruz. Doğru diyorsun. O kırmızıyı da yapıştır.
Nerede vardı?
Bak şurada Hazal. Şurada gördün mü? Kırmızıları yapıştırdık. Şimdi hangi rengi yapalım?
Siyah.
Siyah mı? Okus pokus. Siyahımız gelsin.
Gel. Hokus pokus siyahımız gelmesin.
Gelmesin. Gelsin. <laughs>
Hokus pokus bir anda gelmesin.
Bir anda gelsin.
Gelmesin.
Hadi hoşça kalın.
Ama.